yirmi dördüncü ayette Rabbimiz şunu buyuruyor. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ. Kavminin ona cevabı şu oldu. Kavmi ona dedi ki bu adamı öldürün ve yakın. Kavminin ona verdiği cevap bu. Hatırlayın kardeşler, bir önceki ayetlerde Allah Azze ve Celle bize nakletti. Dedi ki İbrahim Aleyhisselam gitti kavmini anlattı. Dedi ki bu sizin ibadet ettikleriniz kendi uydurduğunuz şeylerdir, putlardır. Yani Allah Azze ve Celle bunlar hakkında bir şey indirmemiştir ve siz bunlara tapıyorsunuz diyerek onların yaptığı şeyin yanlış olduğunu İbrahim Aleyhisselam aktardı. İşte bu onun devamı. Kavmi de şimdi ona cevap veriyor. Nasıl cevap veriyor? Diyor ki bu adamı öldürün. Zaten konumuz neydi? Surenin başından sonuna kadar Müslümanların çekeceği eziyetler, sıkıntılar, problemler. Başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı bazı meseleler anlattık. Ve dedik ki bütün peygamberler aynı şeyleri yaşayacaklar dedik. Nuh Aleyhisselam'dan bahsettik. Bugün de İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyoruz. İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle ona yardım etti. Evet, iman verdi. Ona yerin ve göğün melekutunu anlamak için kabiliyet verdi, rüşt verdi, bir sürü şey verdi. Ama bakın dikkat edin. Bu sözleri sarf ettikten hemen sonra kavmi ona diyor ki onu öldürün veya onu yakın. فَاَنْجَاهُ اللّٰهُ مِنَ النَّارِ. Ve biz de onu ateşten kurtardık. Demek ki bu ayetin gidişatına göre söylüyorum. Kavmi onu hem öldürerek hem de yakarak tehdit ettikten sonra ateşe atmayı ne yapıyor? Kararlaştırıyorlar. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmi yu'minûn. İşte bu iman eden insanlar için burada ayetler vardır, işaretler vardır. Şimdi bu kıssayı anlatacağım biraz sonra. Birincisi, sondan başlıyorum. Allah Azze ve Celle bize diyor ki işte bu kıssada bizim için ibretler vardır. Ayetler vardır. Yani düşünün diyor, tefekkür edin diyor. Seyyid Kutup buradan bahsederken üç tane ibret çıkarıyor. Diyor ki birincisi, İbrahim Aleyhisselam bu ateşe atılıyor ve kurtuluyor. İkincisi, bu azgın zorbalar eziyet etmek istiyorlar İbrahim Aleyhisselam'a ama edemiyorlar. Üçüncüsü, mucize görmelerine rağmen bu insanlar kalbi taşlaşmış inatçı bu insanlar iman etmiyorlar. Şimdi tek tek bunları açalım. Şimdi kardeşler biliyorsunuz bu kıssayla alakalı şunu söyleyebiliriz. Ne zaman ki İbrahim Aleyhisselam kavmiyle mücadeleye giriyor. Yani onların putlarını diline doluyor. Başka ayetlerde biz bunu duyduk, işittik. Bir genç vardı. İbrahim diye bir genç vardı. O putları diline doladığını gördük dediler.
Yani onların akıllarının kıt olduğunu, o putların aslında yaratılmış olduğunu, hiçbir fayda ve zarar vermeyeceğini söyledikten sonra İbrahim Aleyhisselam'a gidip şikayet ettiler. Nemrut'a şikayet ettiler. Nemrut dedi ki, tefsirlerde geçtiği üzere, dedi ki çağırın o genci. Götürdüler İbrahim Aleyhisselam'ı. Dediler ki neden bana saygı konusunda tazim göstermiyorsun? O dedi ki ben sadece beni ve seni yaratana saygı gösteririm. Ona ibadet ederim. Ona tazim gösteririm dedi. Tabi bunu duyan Nemrut sinirlendi. Kimdir senin Rabbin, ilahın dedi. Benim ilahım ki o dedi öldürür ve diriltir. E ben de öldürürüm, ben de diriltirim dedi Nemrut. Getirin şu zindandan iki tane adam. Getirin dediler. İki tane adam getirdiler. Dediler ki şunu öldürün. Öldürdü birini. Hatta rivayetlerde geçtiği üzere muhafızlar diyor ki sen öyle bir şerefle öleceksin ki Nemrut'un elinden öleceksin diyor zindandakilere. Adamı öldürüyor Nemrut bir tanesini. Bir tanesini de sağ bırakıyor. Bak ben de hem öldürürüm hem diriltirim diyor. Ahmak anlamadı. Halbuki İbrahim Aleyhisselam'ın kastettiği neydi? Allah dilediğinden ruhu çeker alır, dilediğine bırakır. Doğru mu? Yoktan var eder. Dedi ki hadi bakalım benim Rabbim güneşi doğudan doğuruyor, sen de batıdan doğur bakalım dedi. Sonra ayetlerde geçtiği üzere Nemrut apışıp kalıyor. Cevap veremiyor ona. İşte buradaki konuşmadan sonra kavminin ona cevabı şuydu. Nemrut diyor ki bu adamı ne yapalım? Kavmin cevabı onu öldürelim ve yakalım. Cevap bu şekilde. Cevap bu şekilde. Ve akabinde bunlar tefsirlerde geçtiği üzere bir ay boyunca ne kadar ağaç varsa kesip orada büyük bir ateş yakıyorlar. Ve diyorlar ki ilahlarımıza yardım edelim. Çünkü bu adam ilahlarımıza sövdü diyorlar. Bugün de aynısını yapıyorlar. Dikkat edin. Bugün de ilahlarına laf söylediğin zaman seni en ağır cezalarla cezalandırıyorlar. Ne diyorlar? Anayasayı ortadan kaldırmaya teşebbüs. En büyük ceza ne burada? Müebbet. Müebbet veriyorlar sana. Yani yakmak olsa, öldürmek olsa öldürecekler seni. Yakacaklar. Ama kanunlarında en ağır ceza bu olduğu için bunu veriyorlar. Aynısını İbrahim Aleyhisselam'a yapıyorlar. Bir ay boyunca o ateşi yakıyorlar. Hatta rivayetlerde geçtiği üzere oradan kuşlar geçemiyor. O kadar büyük bir ateş. Ne yapalım diyorlar. Diyorlar ki mancınıkla atalım. Çünkü biz yaklaşamıyoruz ona diyorlar. Ve ne zaman ki mancınıkla atıyorlar. Tabi orada bazı İsrailiyat kaynaklı bazı kitaplarda geçtiği üzere rivayetler var.
Ama İbn Abbas diyor ki işte İbrahim Aleyhisselam'ın ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri şöyleydi. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman hasbiyallah dedi ve ni'mel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da aynı şekilde kafirler ona saldıracağı zaman hasbunallah ve ni'mel vekil dedi. Yani Rabbim bize yeter, o ne güzel vekildir dedi. İbn Abbas bu sözü hem İbrahim Aleyhisselam'a nispet ediyor hem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nispet ediyor. Ve ne zaman ki İbrahim Aleyhisselam atılıyor, orası ona serin ve selamet oluyor. Enbiya suresinde geçtiği üzere Allah Azze ve Celle diyor ki Kulna ya naru kuni berdan ve selamen ala İbrahim. Diyor ki biz dedik ki ateşe kuni berdan ve selamen ala İbrahim. Biz dedik ki serin ve selamet ol İbrahim'in üzerine ey ateş dedik. Apaçık ayet var burada. Burada büyük bir mucize var kardeşler. Ve rivayetlere göre rivayetlere göre gerçekten de orası ona serin ve selamet oluyor. Hatta müfessirler şunu söylüyorlar. Serin ne demek? Soğuk demek. Eğer soğuk olsaydı diyor bazı müfessirler, İbrahim Aleyhisselam yine yaşayamazdı. Ama Allah Azze ve Celle serin ve selamet diyor. Yani hem serin olsun hem de orada rahat etsin diyor. Rivayetlerde şu geçiyor. Allah Azze ve Celle ona cennetten bir gömlek gönderdi ve o gömlek ondan İshak'a, İshak'tan Yakup'a, Yakup'tan Yusuf Aleyhisselam'a intikal etti. Miras olarak kaldı. Hatta hatırlarsanız Yakup Aleyhisselam'ın gözünü açan gömlek de buydu diyorlar. İşte o gömleği giydiği için ateş onu yakmadı diyorlar. Bazıları oranın serin ve selamet olması bahçelerden oluşmuş bir yer oldu bir anda ve ateş onu yakmadı. Ama biz biliyoruz ki Kur'an'la sabit olan tarafı burasıdır ki berden ve selamen ala İbrahim, İbrahim'in üzerine soğuk ve serinlik oldu diyoruz. Ve ondan sonra zaten kavmi inanmıyor. Ona iman eden iki kişi olduğu söyleniyor. Bunun dışında hiç kimse yine inanmıyor. İşte Seyyid Kutub'un burada kastettiği meseleler bunlar kardeşler. Mesela Seyyid Kutup ne dedi? Dedi ki birinci buradaki ayet İbrahim Aleyhisselam'ın ateşten kurtulmasıdır. Yani düşünün kardeşler, bir ateş düşünün, kocaman bir ateş. Günlerce o ateşi yakıyorlar ve İbrahim Aleyhisselam onun içine atıyorlar. İbrahim Aleyhisselam'daki tevekkül zaten yüksek derecede. Atar atmaz bir mucize, ateş onu yakmıyor. Ve Nemrut bunu görüyor gözleriyle. Oradaki insanlar da hepsi görüyorlar. Çünkü hepsi şahit olmak için orada toplanmışlar. Bunu görmelerine rağmen ne yapmıyorlar?
İman etmiyorlar. İşte Seyyid Kutub'un dediği ikinci nokta da şudur ki inatçı olan ve katılaşmış kalplere mucizeler bile gelse yine iman etmezler. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi kavmine getirdiği mucizelere bakın. İman ettiler mi? Asla iman etmezler. Ancak bu ayetler muttakilere yol göstericidir. Yani sen muttaki olursan kalbin bunda mutmain olur. Aksi takdirde kalbin bunda mutmain olmaz. İman etmezsin, reddedersin. Büyü dersin, sihir dersin ve reddedersin. Üçüncüsü ise azgın tağutların, azgın insanların İbrahim Aleyhisselam'a zarar vermek istemesine rağmen zarar veremiyorlar. Burada bize bir ibret vardır değil mi? Allah dilemeden kafirler Müslümanlara zarar veremezler. Veremezler. Bütün dünyayı toplasalar zarar veremezler. Bunu bileceğiz. Bunları bilirsek bize faydası olur. Ama bunları bilmezsek bu ayetler bize faydası olmaz. Allah Azze ve Celle iman edenlere burada ne vardır? İman edenlere burada ibretler vardır diyor. Israrla bize ne yapıyor? Bize bunu söylüyor. Ondan dolayı kardeşler tarih boyunca ne kadar davetçi Müslüman varsa kafirler onu yakın, onu öldürün, onu kesin, onu parçalayın, taşlayın diye emretmiştir. Hapsedin diye emretmiştir. Bugün gerek müşrik olsun gerek Müslüman olsun ama tevhidi savundukları için mücadele eden binlerce insan var. Ya hepsi hapiste ya mezarın altındalar. Doğru mu? Bu böyle hala devam ediyor. Tarih boyunca devam ediyor ve devam edecektir. Devam edecektir. Onun için bunu bilmemiz lazım ki davet, doğru söylemek, açık, sarih davet insanları rahatsız eder ve insanlar seni öldürmekle, seni yakmakla ve seni yok etmekle, hapsetmekle tehdit edeceklerdir. Bu böyledir.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.